Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Hepinize selam. Bugün dereceli kasıyoruz. Geçen sezon çok az kasmıştım. Bu sezon en azından kendi rekorumu kırmak istiyorum artık. Benim rekorum, ben elmasa yaklaşmıştım ama olamamıştım. Psikolojim bozulunca salıyordum. Hani çok önemsemiyordum. Çok fazla maç atmamaya başladım bu hesapta. Her sezon böyle azar azar oynayıp çıkıyordum yani. O yüzden hesap platta kaldı. E, son sezonda biraz yeni şeyler deneye deneye hesabın M M R'ını mahvettim. O yüzden şu an silver'ız. Bugün hedefim gold olmak.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Şu an heyecanlıyım. Yenilik kasmak istediğim için.
Bir tut. Ben
İki oldular ama. Evet, güzel bir başlangıç yaptık. Sanırım video X P almamış orada. iki level olamadı.
Evet. Bunun tadı resmen bal.
Araba kaçtı sanki.
Ben çok
Çok iyi Warwick.
Bir yerden gözüm kalıyor.
Ben bunu alırım. Sıkıntı yok. Leo. Aa, vursaydık. Hmm.
Bir tutam.
Aa, değmedi. Mio yok.
Evet.
Çok potum var. Ben gidip bir de el alışkanlığı pot almışım. üç potum varmış benim. Hı. Şifam var. Hiçbir şey atmadık. Tamam. Varus üç kill almış bir tek. Karşıda A gidiyoruz.
Lalelere asla yan.
Yok yok, o kadar değil.
Evet.
Manam olmadığını göstereyim derken şifa atmadım <laughs> adama.
Haklı şeytan.
Geliyorum.
Gel gel. Ya kimseyi kesemedik mi? Balık öldü. Video da çok güzel bufflıyor. Nerede? Tamam. <laughs> Ejder istiyorlar galiba. Yine de ayakkabı onlara gitti ya. Üç destansı canavar kampı. Ne yapıyorsun?
Çok daha fazlasını görürüz.
Güzel. Topu izliyordu demek.
Meraklı şeytan.
Böceğimi dojladı. <laughs> Isırdı. Ya yetişmedi.
Yeter.
Oo, güzel atmış bu arada.
Bakma.
Ay nereye gidiyorum? Çok değerliyim şu an ben. Döner mi bilmiyorum. Dönmüş. Aldınız orayı. Shutdown kime gitti ya? Görse.
Bir kitap.
Geçecek oradan. Geçmedi. <laughs>
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Oo, bir kahraman geldi sanki. Enti. Kahraman. Alamet bende miymiş?
Gördüğü yoldan. Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Sürelim. Birazcık bir sürelim ya.
Çok uzun.
Bir de aldım ben.
Fazlasıyla uzun.
<laughs> Tamam tamam çıktık. <laughs> Gülüyor. <laughs> Şekil yapıyor. Senin de takımın var Garen. Sen orada eziyet çekerken biz bunları yaptık işte.
Yapacaklar bizi vuracaklar.
Yaptık. Bakalım bence. iki bin dokuz yüz gold'um var. Bizimkiler aldı zaten. Cici güzel maçtı. A D Carry Yasuo. Bayağıdır Yasuo A D Carry görmemiştim. Karşıda da yani A D Carry yok. Gerçekten. Tamam. Lux bir tık daha kırılgan. Ondan bitecek. Evet, her şeylerini attılar.
Bize bize pusu kuracaklar.
<laughs> Kalkanlı Yasuo'ya bu yapılır mı ya? Ama görülmediğini düşünüyordu büyük ihtimalle. Yasuo gel. Kes bunu.
Yazık kafana.
<clears throat> Konuşmayı unuttum. Oyun çok rahatsız. Uyuyacağım şimdi.
Şuraya bastık artık. Yetişir herhalde. <laughs> Bile bile gidip ölüyorum. Kaç. <laughs> Kaçıyorum. Birazdan bilgisayarın başında uyuyakalmış olacağım ve uyandığımda Yasuo sıfır yedi olarak başlayacak değil mi? Bu normal mi? Ay, soru verildi. Cici. Evet, son maçım. Bu benim golda çıkma maçım olacak. Dolu banlandı. Canım can oynamak istedi benim de. Sevsen ne olurdu? Şirket çalışanı kokusu. Kimden aldı acaba? Dağıldı kaç kaç.
Nasıl istersen.
Peki nasıl? No. İlk kanı biz dökmüşüz. Güzel. Hadi bakalım gold olacak mıyız bugün? Niye bu kadar safe oynuyorlar?
Nasıl istersen.
Yani yetenek falan denemiyorlar. Ha. Hop. Dikkatli oynuyorlar. Okey. Tamam. Şuraya bir görüş atalım.
Rüzgar.
Bir yerde açık vereceksin. Senin de canın sıkılacak. Senin de moralin bozulacak ve yetenek atmak isteyeceksin.
Bir ses nefesi.
Bitkinlik. Alırsın.
Vur, vur, vur. Güzel. Her şeylerini bana atarlarsa böyle ölürler. Swain tam benim yetenek atmamı bekliyor. Hep yeteneğini ona bekletiyor. Ben de denemiyorum çünkü ben yetenek tutturursam onları kesme ihtimalimiz yok ama yakalanırsam net ölürüm yani. Az önceki gibi. O yüzden ben de denemeyeceğim.
Rahatça.
Viego nerede acaba? En son topta gördüm de. Menzili yine iyi Q'sunun menzili.
Şimdi kendine gel. Rahatça.
Kaç kişi geldiler? Dört kişi.
Süratle.
Şifam duruyor. Biraz daha devam edebiliriz gibi. Ona yapacak bir şey yoktu artık. Yani oraya gidemezdim ki. Adam dönüp beni kesecekti.
Emin ederim. Nasıl istersen.
Çok güzel toparladık. Elinize sağlık. Güzel. <laughs> Kaisa. Tamam. Buradan ejder'e bakıyor olabilirler. Geliyor.
Rahatça.
Dönmemem lazımmış. Adamlara yardım etseymişim iyiymiş. Neyse. Vur vur vur. Yine de gelecek mi? Oğlum can yüklenmiyormuş adama. Can yüklenmiyormuş adama W'deyken. Çok iyi. Ah. Değmedi. Ultisi gitti. Şifayı erkenden bastım ki ben de savaşa dahil olabileyim ama Kaisa'ya bir şey yapamam gibi.
Ahenk içinde.
Ya niye girdik ki biz buraya? Evet. Az kaldı. Maç bitiyor. Büyük ihtimalle kazandık. Çok garip şeyler olmazsa kazandık.
Nefes nefese.
<laughs> Eli havada kaldı. Copy. X T X T. G G. Evet, şu anda gold olduk. Aslında başladığımız noktaya geldik tekrardan. Geçen sezon da gold'dan başlamıştım. Bu sezon M M R biraz kötü diye gümüşten başlamıştım. Acaba bu sezon nereye kadar ilerleyeceğiz? Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kapat lan bilgisayarı.